Bu işi 9-10 senedir yapıyorum. Ankara'da yaşadığım zamanlarda İstanbul'dan sipariş isteyenler ah keşke burada olsanız hep sipariş veririz diyorlardı. Bundan 2 sene önce İstanbul'a taşındım. İlk 1,5 sene kimseden ses çıkmadı. Öyle yoğun siparişlerim yoktu. Hatta diyordum ki hani nerede bu İstanbul'da olsam sürekli sipariş veririz diyenler diyordum. Sayfayı açtığım günden bugüne kadar bir kere bile pes etmedim. Değişik değişik videolar çekmeye çalıştım. Telefonum güzel çekmiyordu. Yenisini aldım. Mikrofon aldım. Tripodun en iyisini aldım. Sürekli neden videolarım keşfete düşmüyor diye üzülüyordum. Sipariş videolarını müzikli çekiyordum. Sessiz videolar çektim. Tarif videoları çektim. Bir sürü şey denedim. Ama takipçi sayımda ilerleme yoktu. Bir gün dedim ki şöyle koy şuraya tripodu, siparişleri hazırlarken çek video, sonra da seslendir. Ama seslendirirken bir de bana sorun. İlk denemem belki 30-40 defa denemişimdir. O gün hiç unutmuyorum. 10 Aralık ilk sipariş vlogu çektim, attım. Buraya sonrasında kendime bile şok oldum. Yorumlar, beğeniler, izlenmeler derken sayfam hızla ilerlemeye ve bir sürü kişiye ulaşmaya başladım. Şimdi elhamdülillah siparişlere yetişemiyorum. Hatta bazen alamıyorum bile yoğunluktan. Bana sürekli mesajlar geliyor. Ben de bu işi yapmak istiyorum ama olmuyor. Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl müşteri buluyorsunuz diye. Tek diyebileceğim asla pes etmeyin, inanın. Ama tabii ki inanırken de çabalayın. Bugünkü siparişler hazır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.